Ilgın. Benim akrabamın kızı. Onunla istediğim yerde, istediğim <laughs> zaman görüşebilirim elbette, değil mi? Özellikle de kendi evimde.
Artık bunları bize değil yetkililere anlatırsınız Emel Hanım. Karar mercisi biz değiliz.
İşte nasıl bir insanla muhatap olduğumuzu gördünüz değil mi?
Baba bu nasıl olabilir? Bana Ilgın'ı Doğan'ın doktoru önermişti.
Oğlum Emel bu. Eli kolu her yere uzanıyor işte.
Ya inanamıyorum. Günlerce Emel'e çalışan biriyle ben vakit geçiriyormuşum ya. Bu kadın beni ayağa kaldırdı. Ben yürüdüm. Nasıl oluyor?
Kızım geldi, güvenimizi kazandı. Sonra da ne duyduysa gidip Emel'e anlattı. Olay bu.
Yalnız değilsin Doğa, merak etme. Bu salonda Ilgın Hanım'a kanı ısınan başkaları da vardı.
Yasemin eğer beni kastediyorsan ben bin bir ricayla Doğan'ın tedavisi için getirttim. Ya sonra da sadece kibar davranıyordum.
Senden bahsetmiyorum Çınar. Sermine Hanım'dan bahsediyorum. Pek beğeniyordu kendisi Ilgın Hanım'ı. Demek ki dikkat etmek gerekiyormuş.
Ben sözümün arkasındayım. Pek beğenmiştim kızı, doğru. Ya ben nereden bileyim? Hanım hanımcık bir kızdı işte.
Sen nereden anladın onun öyle hanım hanımcık bir kız olduğunu? Gözleri fıldır fıldır, evlerden ırak.
Yani Ilgın'ın foyasının ortaya çıkmasında en büyük pay sahibi Sermine Hanım'dır. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ah babaanneciğim helal sana ya.
Canım ne yaptı onu övmekten başka?
Sermine Hanım sağ olsun Ilgın'ın açığını yakaladığı anda bana geldi. Ben de olayları çözdüm.